Ben yalnızlığı seçtim. Yıllar geçti belki ama artık ben yalnızlığı seçtim. Bugüne kadar hep coşkulu, heyecanlı ve herkese yetişmeye çalıştım. Elinden tutup insanlık ettim her zordakine. Kendi zorluğumu düşünmedim bile. Kendimden vazgeçtim. İnsanım dedim. İnsan, insana el vermeli dedim. Düşene yoldaş olmalı zannettim. Görev bildim. Zaruret dedim. Yanıldığımı çok zaman sonra anladım. Herkesi dost, kardeş bildim. Omuz vereyim dedim zorda olana. Her kim olursa tökezlediğini gördüğümde, bir köşede yalnız, kimsesiz kaldığında, sessizce ağladığını hissettiğimde, kendim düşsem de doğruldum düştüğüm yerden. Koşabileyim o sese doğru, yetişeyim o kimsesize diye. Doğruldum. Diz çöktüğüm anda kendim için değil, düşen için ayağa kalktım. Koştum ona, kol kanat gereyim diye. Elinden tutup kaldırayım ayağa. Umut olayım, ümit olayım diye. Ses olayım, dost olayım diye. Kendi halime bakmadım bile. Sadece koştum, mart kedisi gibi çatılarda ümidini kaybedene dahi hep koştum. Hep koştum. Dizlerimde derman kalmasa da yüreğim perperişan, yorgun, çaresiz ve acıyla dolu olsa da her sese kulak verdim kendimce. Her düşmüşe dal olmak istedim. El olmak, çare bulmak, derdine ortak olmak, cebimdekini, elimdekini, kapımdaki arabanın tekini verdim. Hiç düşünmedim bile. Doğrusu bu zannettim. İnsanlık budur dedim. Yanılmışım.
Şimdi vazgeçtim her şeyden. Kaçar oldum adı insan olan kendimden bile. İnsana insanlık yapayım derken kendi insanlığımı unuttum artık. İnsana insanlık suç zannetmeye başladım sayelerinde. İnsana değil, ota, böceğe, ite köpeğe, adı hayvan olan her ne varsa onları sever oldum. Kapımdaki it bile daha sadık ekmek verene. Kaçar oldum dili olan iki ayağı, iki gözü, iki kulağı ve akıllı olduğunu sanan aptallardan. Akılsızları daha çok sever oldum. Akıllı olduğunu sanan hainlerden, kahpelerden ve şerefsizlerden ve onursuzlardan daha az zararsızlar diye. Hep ben miyim bunca zaman sonra insanlardan kaçmak isteyen? Ve sadece ben miyim insanı insan görüp kahpeliklere maruz kalan? Sadece ben miyim her gördüğüme yüreğini açıp, yol gösterip, düştüğü yerden kaldırmaya çabalayan? Ben miyim sadece dünyada? Kimin elinden tutup kaldırdıysam, arkamı döner dönmez enseme tokadı yiyen? Ne diyeyim? Koptum. Her şeyden, herkesten kaçar oldum ama alnım ak ve başım dik her zaman. Olmadı bir Allah kuluna bilerek bir hatam. Kaçtım ama hırsız olduğumdan değil, onursuz, haysiyetsiz ve şerefini üç kuruşa satanlardan olmadan kaçtım. Bilirim ki asıl kaçması gerekenler bu türler ama onur, şeref ve haysiyet olmadığı için onlarda adamım diye onlar gezer insanların arasında. Varsın onlar gezsin ama alınlarında namussuz, hırsız ve şerefsiz damgasıyla. Yüzüne başka söylenir belki ama arkasında bu damgayla gider öteki tarafa.
Ben pes ettim. Kendimi üzdüm, ezdim, yordum ve yıprattım. Değmeyecek insan sandıklarım için. Şimdi artık her şeyden, herkesten koptum. Kendimi kendime affettirmek için kendimi kendime adadım bundan sonra. Hiçler için kendime verdiğim zararların telafisi yok belki. Yine de kendimi kendime affettirmeye adadım bundan sonra. Geç de olsa anladım. Değmeyenler ve hiç hükmündekiler için kendini ezmek, kendine ihanetlerin en büyüğüymüş. Ve hatta ahmaklığın da ötesiymiş. Geç de olsa anladım. Allah'a hesabım var. Onun emaneti kendime ettiğim acımasızlıklar, düşüncesizlikler için. Bir de bana ettiklerinin hesabını bana verecek olanlar var. Rab, git kulumdan af dile dediği gün, o gün, o büyük gün, yalanın, hilenin, düzenbazlığın ve ikiyüzlülüğün olmayacağı o büyük gün. Bugün, yarın ama o gün, büyük gün. Herkesin ettiğinin hesabını vereceği o gün. Ben artık yalnızlığı seçtim ve ben artık kapımdaki otu, böceği ve solucanı, iti ve köpeği daha bir sevdim.